E, Anayasa Mahkemesi bu e, maddeyi iptal ederken e, oldukça ayrıntılı e, ve gerekçeli e, bir şekilde e, neden e, iptal edildiğini anlatan bir kararla e, e, bu iptal kararını vermiş oldu. E, karara baktığımızda e, yasadaki o e, suç e, işlemek, e, örgüt adına suç işleme eylemini düzenleyen bir maddeydi bu. iki yüz yirmi Taksim altı ve e, özellikle iki bin on on sonrasında e, iki bin on ikide düzen getirilen bir maddeydi zaten. iki bin on iki ve devamındaki o e, taş atan çocuklar için getirilen bir maddeydi. E, bu anlamda düzenlenmiş. Yani yine Kürtleri e, cezalandırma e, amaçlı getirilen bir maddeydi ve e, çok ciddi e, cezalara neden olan bir maddeydi. Çünkü hem e, örgüt üyesi olmamakla beraber örgüt adına suç işlediği için kişiler örgüt üyesi gibi cezalandırıldı. Hem de yapılan e, eylemin suç, işte kamu malına zarar verme, patlayıcı madde bulundurma gibi suçu varsa, yapılan eylemin niteliği neyse ona göre ayrıca cezalandırdılar ve e, on yılları aşan hapis cezalarıyla karşı karşıya kaldı bir sürü e, genç insan. Tasarıya baktığımızda ne gördük? E, şimdi maddenin metni eskiden şöyleydi. E, örgüt üyesi olmamakla beraber örgüt adına suç işleyen kişi örgüt üyesi gibi cezalandırılırdı. Yeni tasarıda örgüt üyesi olmamakla beraber örgüt adına suç işleyen kişi iki yıl altı aydan altı yıla kadar cezalandırılır diye değiştirildi. Peki burada anayasanın sayfalarca anlattığı gerekçeyi, öngörülebilirlik, belirlenebilirlik ve anayasal, hukuksal hak kriterleri noktasındaki değerlendirmelerini karşılıyor mu? Tabii ki karşılamıyor. Çünkü kişi hangi eylemi e, örgüt adına yapıp hangi eylemi kendi bireysel faaliyeti olarak değerlendirebileceğini yine bilemeyecek.